Evet, videoda ufak bir aksaklık oldu. En son 24 eksi A kesişim B'den çıkarttık. Şimdi A kesişim B'deki elemanlar 3241, 2413, 2341 ve 2431 sayıları olabiliyor. Toplamda 4 tane sayı elde etmiş oluruz. 24'ten de 4'ü çıkardığımızda burada 20'yi elde ediyoruz. Yani cevap Denizli. Evet, 6. sorumuza geçelim. 2005 yılında ÖSS'de çıkmış. Diyor ki ABC kümelerinin A, B, C, D, B, C, D gibi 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 ol kümeleri var. Olduğuna göre kartezyen çarpımlarının kesişimi olan A kartezyen B kesişim A kartezyen C kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi burada bakıyoruz, A'lar ve kartezyen çarpımları eşit. Yani aynı olduğuna göre o zaman bunların ortak çarpanı B kesişim C'dir. Şimdi buradan gidersek B kesişim C'nin ortak elemanları neler? C var, D var, C, D. Sonra E var. Değil mi? Bitti bu kadar. Aynen. C, D diye yazabiliriz. Peki A kartezyen C, D, E yaparsak yani A'da kaç tane eleman var? 4 tane. 4 çarpı 3'ten direkt burada 12 tane kartezyen çarpımından eleman bulacağımızı anlayabiliyoruz. Tamamdır. 2007 ÖSS sorusu. 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin birbirinden farklı A, B ve C elemanları için 3A eksi B eksi 2C ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Şimdi en büyük değeri bulabilmemiz için A'ya en yüksek değeri yani 5'i vermemiz lazım. A'ya 5'i verdiğimizde burası 15 oluyor. 15 eksi 2C'ye en küçük değeri vermemiz lazım. Şimdi buraya eğer 4 verirsek 8 olur. Yani 15'ten çıkabilecek en büyük sayıyı çıkarmış olacağız. O yüzden yanlış. Bizden en büyük değeri istiyor. O yüzden B'ye hemen 2 veriyoruz. B'ye neden 1 vermiyoruz? Çünkü buraya 2 verirsek 4 eder. Çünkü daha fazla çıkarmış oluruz. Buraya da 1 vereceğiz. Eksi 2. Buradan da 15 eksi 10 pardon 15 eksi 4'ten burası 11 ediyor. 2008 ÖSS sorusuna geçelim hemen. K kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 kümesinin 3 elemanın alt kümelerinin kaç tanesi elemanları çarpımı bir negatif sayı, tam sayıya eşittir demiş. Hemen bakalım soruya. 3 elemanlı negatif tam sayı için bir negatif 2 pozitif sayısı seçmemiz lazım. Yani 0 olamaz burada. Direkt 0'ı eleyebiliriz. Yani 0'a hiç gerek yok. Negatif sayılar burada eksi 2 ile eksi 1. Pozitif sayılar 1, 2, 3. Şimdi ben bu soruyu şöyle çözmek istiyorum.
Bu işaretin ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyorum ama yani bir konu anlatımı dinledim. Bu işaretin tam olarak ne anlama geldiğini hala bilmiyorum ama olsun. Yani cevap burada 6 ama ben bunu bu konu anlatımında bu şekilde çözmüştü. Ben bunu daha farklı şekilde çözmek istiyorum. Şimdi 3 elemanın alt kümelerinin kaç tanesi elemanlar çarpımı bir negatif tam sayıya eşittir diyor. Kaç tanesinin çarpımı? Şimdi 1 çarpı eksi 1, 1 çarpı eksi 2. Yani burada 3 tane pozitifimiz var. 3 tane pozitifle 2 tane negatif çarptığımızda zaten direkt 6 tanesi oluyor. Ama ben yine de yazayım. Eksi 1, 2 çarpı eksi 2, 3 çarpı eksi 1, 3 çarpı eksi 2. Kaç tane oldu? Burada da 6 tane oldu. Yani bu yöntemi bilmediğim için fazla bir şey demiyorum ama bence bu daha mantıklı. Evet, 2009 ÖSS sorusuna geçtik. Herhangi bir A ve B kümeleri için ah, tamam evet. A birleşim B eksi A kesişim B fark kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi şekilde gösterelim bunu direkt. Bir tık büyük çizmiş olabilirim. A, B. Bu A birleşim B'yi hemen çizelim. Bunun hepsi karalı olur değil mi? A birleşim B yani hepsini alır. Peki ben buraya A, B A kesişim B'yi yapsam bu sefer. A kesişim B olsa burası. Burası A kesişim A birleşim B'ydi. A kesişim B de tam ortası olur. Ama bizden bunun farkını istediyse yani bu ikisini birbirinden çıkaracağız. Bu da eşittir. A kümesi, B kümesi. Buraya A birleşim B eksi A kesişim B diyoruz. Yani buradaki kısımdan bu kesişim kısmını çıkarmamız lazım. Yani bu da ne oluyor? A kümesi direkt B kümesi. Ya bu da A eksi B birleşim B eksi A kümesine eşit oluyor. O da hangisi? A eksi B birleşim B eksi A. Evet, 10. soru 2010 YGS'de çıkmış. Hemen bakalım. Diyor ki A kümesi ABE, B kümesi ABCD olduğuna göre A kesişim B, bu işaretin adını unuttum. K A birleşim B koşulunu sağlayan kaç tane K kümesi vardır diyor. Şimdi A, A, B, E, B, A, B, C, D, A kesişim B, A, B oluyor. Hemen. Bir saniye, kağıt çok oynuyor. A kesişim B hemen burada. A ve B. A birleşim B, A, B, C, D, E oluyor. AB kümesine C, D, E elemanlarını 2 üzeri 3 yani 8 farklı şekilde dahil edebiliriz. Hemen şunu da küme içine alalım da. Tamamdır. Yani burada A kesişim B İçine alır K A birleşim B ise K kümesinin sayısı, yani K kümelerinin sayısı, burada 2 üzeri 3 farklı 8 tane farklı küme elde edebiliriz. Hepsini sırayla yazarsam büyük ihtimal olmaz ama ben yine de yazayım. K eşittir A, B, A, B, C diye böyle böyle gider. Şu an yazmaya şey yapamadım. Hemen diğer sorularımıza geçelim. Evet, 11. soru 2011 YGS'de çıkmış. Ne en bir pozitif tam sayı olmak üzere n'yi kalansız bölen pozitif tam sayıların kümesi Sn şeklinde gösteriliyor. Yani n'nin eleman sayısı. Buna göre S60 NS 72 kesişim kümesinin, pardon kesişimmiş, bunu ne diye okudum. Kesişim kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi S60 kesişim S72 nedir diye soruyor ise bunun EBOB'unu bulalım hemen. EBOB 60 72 eşittir. Burada cevap hemen şuradan bulalım. Kafadan işlem yapmaya hiç gerek yok. 2, 36, 30. Ben direkt buradan 6'ya bölüyorum. 5, 6. Bunun en büyük böleni 12. En büyük böleni 12. Yani bunu üslü sayı şeklinde yazmak istersek nasıl yazabiliriz? 72 eşittir 2 üzeri 2, pardon 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2, 60 eşittir 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5.